Ne demiş Dede Korkut?
Ne demiş?
Bö. <laughs>
Bak sıkıyorsa oradan yürü yani. Harbi yürüdü adam. Hazreti Kütük'le vurdu herif yürüdü. Oho! <laughs> Tek bombayla kanka. Üç tane can aldım.
Oğlum çok pusucu taktiği bak, arkalarını dolaştım.
Güzel güzel güzel.
Aa, ya ya.
Search. Anlıyor insan fark etmiyor ki söylediğini kaybederim diye. Afiyet olsun kardeşcağızım. Tipe bak ya. I'm gonna find you and I will kill you. Kardeşim. Ohohoho! Gördün mü moruk?
Oğlum alanımın dışında kaldı, göremedim ya.
Sana bir şey diyeyim mi? İki, iki kişiye tek attım moruk.
Aylık ıskita.
Kanka bir tane daha vurmamalı o bana.
Bir, birden biraz da bir, bir, birden biraz korkuyorum ben.
Korkman lazım.
Ay çok iyi, çok iyi. Çok çok ya.
Oğlum ulti...
Nasıl mükemmel oynuyorsun ya bunu?
Nasıl oynadım orayı kanka? Nasıl vurdum kanka adamlara?
Vallahi diyecek, diyecek, diyecek.
Bir göstersene. Nasıl vurdum adamlara?
Resmen adamların suratlarına puf diye tükürdün ya.
Kenarlarda durmak sıkıntılı. Bak ben buradan kaçar gibi yapıyorum. Bütün mermileri niye harcadın sen? Sen niye bu kadar gerizekalı gibi oynuyorsun kardeşim?
Kardeşim öyle
<laughs> O şeydi değil mi kanka? Yılan tekniği.
aralardan girerim.
Bu niye bizim üstümüze koştu?
Gelenin geçenin suratına.
<laughs> Sen adamın koşturuşu gördün mü?
Ne diyorum ya?
Sizden nefret ediyorum deyip üstümüze koştu ya bak. Evet dostlar, ikinci bölüme geldik. Bu ne? Ne lan bu? <gasps> Bu mudur yani hocam? Niye üçüncüyüm ben, ikinci son şeye öldüm? Ha?
Onlar al çıktı. Aa bir de şampiyon düştü. Ne düştü acep?
Hangisi? Ne düştü lan? Hay anana avradı. <laughs> Crow zor düşenlerden biliyorsun değil mi?
Of.
Search. Kardeşim ne yapıyorsun? Bakıyorum burada tek başına kal. Kankacım uçuyorum.
Selam dostum, nasılsın?
Hoppa! <laughs> Çok güzel olmadı mı lan?
Ha solda. Tek.
Ben de biraz bağlantı sıkıntısı yaşıyorum şu an. Sen de o. Sen de o bağlantı sıkıntısı yaşıyorum.
Ve başarıyla tamamlandı.
Kardeşim harikasın ya. İki göbekli adam. Gerçi
Yani benim göbeğim biraz metal ama.
Gerçi El Primo'nun götü yok lan. <laughs>
<laughs> Yani sporcu kötü o böyle.
Neden var?
Burasını böyle ışık, ışın kılıcı gibi sallıyorum. <laughs>
Kardeşim siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ya? Ha? Ohohoho. Oh shit. Güzel güzel güzel. Çizdim oynamıyorum. <laughs> Bu çarın olayı bu. Hayda. Ah! Güzel güzel güzel. Bir boy farklı arkasından gelen ölme oğlum. Nereye gidiyorsun? Hayırdır? Bunu yapacağım. Yapmak zorundayım. Aldım abi. Yoksa fark... Yenilmişiz la ya. Lan son anda kim öldü? Ya ayısını öleceğim ya. Kurtarın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba.
Baba.
Tamam sus.
Güzel. Herifin biri burada. Biri buradan geliyor şu an. Bak burada. Arkadaşlar oyunu okumanız lazım. Hareketleri tahmin etmeniz lazım. Bunu ta evet. Çok iyi tahmin. Harika tahmin. Vallahi yenildik. Yapacak hiçbir şey yok abi. Koyacağım ben yine de bu videoyu. <clears throat> Niye koymuyorum abi? Bu oyunlarda yenmek de var, yenilmek de. Hani seversin, karşılık alamazsın. Bu böyle... Evet, burada bir e, sıkıntı var. Hemen orayı halledelim hocam. Hocam sana vuracağım ya. Tabii sen de bana vuracaksın değil mi? Müthiş. Zıpla hocam. Zıpla hocam. <laughs> Çok iyiydi lanet olsun. <laughs> Search.